Hocam, e, dilin o zevkli bir şey olduğundan bahsetmiştiniz. E, hafızam beni idlal etmiyorsa bir e, hatıra var üstadla alakalı.
Bazen eder. <laughs> Merhum.
Hocam, Üstad Necip Fazıl Fransa'da bir trende gidiyorken bir Fransız üstadın e, muhatabıyla olan konuşmasına hani, e, kulak misafiri oluyor. İnmesi gereken durakta da inmiyor bu yüzden. Konuşmanın selikası onu o kadar etkiliyor ki.
Ha, onu, onu dinleyecek artık da.
Halbuki Türkçe bilmiyor.
Allah Allah.
Birkaç durak geç inip soruyor. Yahu diyor, siz hangi dili konuşuyorsunuz?
Allah. Nece konuşuyorsunuz siz? Allah Allah.
Merak ediyor, bu kadar güzel selikası olan, fonetiği olan bir dil hangi dil acaba diye.
Allah Allah.
Şimdi bir zamanlar dilimiz hakikaten güzel bir dildi.
Böyleydi işte.
Fonetiği vardı.
Bak ben buna benzer bir hissi fakültede talebeyken Fransızca konuşan birinde fark etmiştim.
Ahengi vardı.
Hiçbir şey anlamadan böyle birkaç dakika kulak tuttum, so- sordum, soruşturdum. İyi Fransızca bilen, filolojiye hakim bir Fransızmış. Ve o lisandaki akışkanlık, selika dediğiniz herhalde bu manaya geliyor. Dikkatimi çekti. Hiç bilmememe rağmen. Ben Fransızcadan haberdar değilim. O vesileyle bir nükte yakaladık. Bir şey öğrendim. Muhterem Rahim Er dikkatimi çekti. Dedi ki, şimdi İngilizce ne kadar meşhursa, ne kadar re- revacı yüksekse, ellili yıllarda da altmışlı yıllarda da Fransızca öyleydi. Fransızca bilmek bir imtiyazdı yani. Eğlence için bile olsa insanlar, hatta ben iyi hatırlıyorum, yetmiş birde ortaokula girdiğimde seçimlik yabancı dil idi Fransızca. Sonra kalktı. Ben ortaokulu bitirirken artık Fransızca okutulmaz oldu. Fransızca İngilizceye nispetle daha ağır, grameri daha çetin, sükseli bir edebiyat dili.
Evet.
Çok güzel bir dil. Abdülhakim Arvasi Hazretlerinden naklen, Arabi'den sonra en mütekamil lisan Fransızcadır.
Devrin lingua francası. Yani.
Peki peki bu ne yani? Ne anlatıyor Rahim Er bize? Fransızcayı ellili altmışlı yıllarda öğrenmek isteyen bir yarı aydın için bu iş eğlence. İki senede hallaç pamuğu gibi atıyor. Klasikleri tercüme falan ediyor yani. O seviyede. Neden? Türkçesi çok sağlam. Yani ellili altmışlı yıllarda kırk yaşındaysa bir adam, kadim kültüre bir aşinalığı var. Haberdar. Medrese görmediyse de göreni gördü. <laughs> Önünden geçmişliği vardır. Henüz hayatta olan birçok efendim Osmanlı münevverini tanıyor ve lisanı kavi, kuvvetli. Sonra geldik doksanlara, iki binlere. Fransızcanın haşmeti kalmadı, süksesi kalmadı. İngilizce artık ekmek parası için bile elzem hale geldi, getirildi her neyse. Ve değil iki sene, yirmi sene eğitim aldığı halde Gündelik ihtiyacını İngilizce ifade edemeyen okumuşlar doldu ülkemize. Hepimizin başında. Neden? Yani I Q'muz mu düştü? Başımıza saksı mı düştü? Ne oldu bize? Bize olan şu. O Türkçe yok. O kadar sağlam bir Türkçeniz olmadığı zaman yabancı dil karşısında eziliyorsunuz. Karşılık bulamadığınız için kuru ezber, yığma ezber durumuna geliyor iş. O da verimli olmuyor. Şemseddin Sami Bey'in Kamus-ı Türkî'sine bağlı Türkçe ile bugün tasarruf ettiğiniz Türkçe arasında bire sekiz gibi bir fark var yani büyüklük itibariyle.
Ya.
İşte bu her şeyimize yansıyor. Dünyaya bakışımız da öyle zaten, daralıyor yani.
Evet.